1, 2, 3.
Selamun aleyküm arkadaşlar. BordoTeam ikinci bas paylaşım videosuyla karşınızdayım. Öncelikle şunu söyleyeyim, BordoTeam kapatıldı. Taklitlerimizden sakının. Ayrıca BordoTeam'in ilk basına gösterilen ilgiden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Hemen basımıza geçelim. Yine küçük bir bas, 2 MB bile değil bu sefer. Bu şekilde. Hemen Skype'te gösterelim, deneyelim basımızı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar efsane bir bas oldu bu da. Hepinizin kullanmasını tavsiye ederiz. Yeni bas paylaşım videoları için kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Allah'a emanet olun.